Evet. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bugün şu videomuz sade ziyafetle ilgili. Biliyorsunuz geçen hani takipçilerimiz hep beraber köpeklere yardım için bir şeyler topladık. Yani buradan hani hepsine teşekkür ediyorum. Doğan olsun, Hüseyin abi olsun, Luna olsun, Şemsettin abi olsun, İsmail olsun, Şahin abi olsun, Kemal abi olsun, daha Mustafa, Mehmet, yani ismini saymadım bir sürü takipçim hep beraber köpekler için bir yardım topladık. Ben şimdi onları vereceğim. Tabi yani bir sefer değil. Bu onlara yani on on beş gün yetecek şekilde. Şimdi bugün sadece şu an onlara yetecek şekilde yaptım. Hem kaynatıp bakın tavukları kaynatıp yaptım, hem de çiğ olanı böyle karıştırıp vereceğiz. Evet arkadaşlar, hazırladım. Ya bayağı yoruldum valla. Şimdi bunları böyle kaplarımız yeterli olmadığı için şu an ön, ilk önce altı köpeğe vereceğiz. Sonra geri kalan köpeklere vereceğiz. Evet bakalım şimdi verelim onların yemeğini arkadaşlar. Zalo. Zalo. Zalo, evet arkadaşlar. Getirdim. Ya ağırlar böyle tek elle kaldıramıyorsunuz da tek elle böyle alıp önlerine bırakacağım. Bakalım dur ya, alabilir miyim? Ya ben de öyle bir tıka basa doldurmuşum ki. Yani sanki nedir? Sanki ne olmuş? Bunlar kıtlıktan mı çıkmış sanki? Vallahi alamıyorum ya. Ateş, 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 dur, dur. Önce Ateş Bey. Evet. Ateş Bey. Tavukların hepsini götür. Evet arkadaşlar bugün yani yüzde doksan et. Çok az makarna ekmek var. Yüzde doksan et. Hani bugün özel. Olan kalkmıyordur. Ve karıştıran zalim. Üstündeki etle Allah vallahi götüremiyorum. En siz sürükleyip. <laughs> Al. Seni manyak seni. Vallahi götüremiyorum ya. Evet. Şimdi Hüseyin abi ile başkanın keyfi nasıl yerine gelmiştir? Sürükleyerek götürelim. Vallahi götüremiyorum tek elle. Alamıyorum ya. Zehir. Zehir. Aferin ha. Evet, Karabey'in kaldı. Karabey.
Bak. Kara bak, vallahi beni sinirlendiriyorsun ya. Ya gidip kulübesinin içindeki poşetleri, o üstünü kapatmak için yaptığım her şeyi söküyor ya. Kara böyle yapma bak. Sen bunu nasıl çıkartmışsın oradan ya? Vallahi helal olsun sana ya. Baba o da aynı duman gibi. Ne biçim yiyorsun sen ya. Evet, bir güzel yesinler. Sonra da sıra diğerlerine gelecek arkadaşlar. Yani tekrar tekrar binlerce kez teşekkür ediyorum köpekler adına. İnanın bu zor zamanlarda bu gibi destekler hani köpekler için, benim için çok iyi oluyor. Tekrar bütün arkadaşlarımıza, takipçilerimize teşekkür ediyorum. Bunlar yesin. Bak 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 bak. Bakalım hangisi bitirecek. Valla baya çok. Ben baya baya çok koydum. İnşallah bitirirler. Çünkü bitirmeseler o boşa gidecek. Birazdan bizim kurtçul horoz ve yandaşları gelip et, met, kemik, memik hiçbir şey bırakmıyorlar. Hırço. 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 Daha o kadar öyle et, kemik falan vermek istemiyorum açıkçası. Hırço'munki ayrı mesela. Şöyle arkadaşlar, sadece böyle et, sadece et var, et suyu. Bakın nasıl şey olmuş. Yağ tutmuş. Tabi bunu akşam vereceğim hırçolara, sabah yemeklerini verdim ben onun. Evet, bitirsinler. Sonra da bunların yemeklerine geçeceğiz. Durun ben birazı dışarı çıkartayım. Evet Teşo Bey. Ulan <laughs> karnı nasıl şişti. Evet, bitirmek üzere. Zalım. <laughs> Zalo. Zalo bitirdi. Zalo aç gözlü Zalo. Bakın ya karnı nasıl şişti manyağın. Zehir. Bildiğiniz davul gibi oldu. Ya ben bunları genelde akşam yapıyorum arkadaşlar. Akşam yapıyorum ki kışın biliyorsunuz böyle hava soğuk olduğu için akşam veriyorum ki böyle karınları tok olunca daha da bir sıcak duruyorlar sabaha kadar. Hani o yüzden genelde hani takipçilerimiz göndermedikçe normal yemeklerini akşam veriyorum. Ama bugün takipçilerimize özel <laughs> karnı şişmiş. Gündüz verdim. O yesin, şimdi tabakları götürüp diğerlerine vereceğim. Harço Bey hala iyi bitirmiyor şey Harço diyorum. Kara kara gözleri kara.
Evet arkadaşlar, Pani'nin yemeğini biraz çıkartmadan önce verdim ki çünkü Pani manyak. Burada şimdi bir şey yapar. Kapıyı açtığım gibi gelir Beraz'a saldırır. Buna kapısını tamamen şuradan da bağlıyorum. Durun Beraz'ı bırakayım bakalım. Peruz. Evet arkadaşlar, Beraz'ın da yemeğini verdim. O manyak da yesin. Peruz. Tamam panzer. Vallahi vereceğim sana panzer. Sırada Klo Bey kaldı. Manzer. Karabaş. Zindan. Zindan ortalıkta hiç yok. Das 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 das. Gelsin ona da yemeğini verelim. Yani dört köpeğimiz kaldı değil mi? Evet. Gel. Evet, Manzer'in de yemeğini verdik. Manzer. Klo Bey. Klo Bey bir yesin Klo Bey. Klo sevenler. Pani bitirmemiş bakın ya. Z- Zindan gel, zindan gözünü seveyim gel, sakın Beraz'a yaklaşma. Gel gel. Size gel, gel ben sana vereceğim. Zindan gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Dur zindana. Verelim yoksa. Beraz şimdi dalar malar ona. Evet. Zindan Hanım şey verdik. Zindan Hanım ilk önce üstündeki tavukları topluyor. Peruz Bey. Per, <laughs> Peruz Bey de ilk önce tavukları bitirdi. Şimdi makarna ve ekmeğe sıra geldi. Aslında bizim köpekler tok arkadaşlar. Hani genelde akşam verdiğim için şimdi biraz daha erken verdim. O yüzden bitirmiyorlar yemeklerini. Ah. Zindan götürüyor tavukları zindan. Şimdi tek karabaş kaldı. Ona da birazdan götüreceğim, vereceğim. Karabaş Bey. Oo, Kara Bey de bitirmiş. Kara Bey de bitirmiş. Kara bizi şaşırtıyor. E tabi yüzde doksanı et olunca. Değil mi Teşo? <laughs> Değil mi Teşo? Sen manyak psikopat. Başımıza psikopat kesilmiş. <laughs> Zalo zalo. Zalo nasıl doymuş Zalo? <laughs> Seni manyak seni. Evet, zehirin İnşallah bir on günü falan kaldı. Vallahi helal olsun Kara. Kara sana helal olsun. Sen onu nasıl bitirmişsin? Helal olsun sana Kara.
Karaboş. Karaboş. Evet, kralın yemeğini getirdim. Tepside, altın tepside. Geçen video çekerken <laughs> Karabaş uzakta getirmemiş, video sonra verdim. Doğan abi bana bayağı bir fırça atmıştı o zaman. Şimdi bugün getir verdim de inşallah Karabaş yer yani, Karabaş tok. Çünkü amcamlar zaten çok veriyor. Gerçi zindan burada. Eğer bitirmezse zindana veririz. Zindanı al işte. Al, babası kılıklı işte. Ben biliyordum yemeyeceğini. Bari bir iki tane ye en azından. Doğan abinin bir keyfi yerine gelsin. Karabaş. Baba yalıyor, şey yapıyor. Tok çünkü arkadaşlar bakın. Yani yemediği bir şey değil. Al işte. Seni manyak, psikopat, şizofren seni. Ha ya gözünü seveyim bari bir iki tane ye ya. Zindan gel. Gel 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 gel. Ha. Şöyle zindan gel. Hepsini ye, Karabaş yemez. Gel gel gel. Karabaş. Zindan yaklaşamaz ki Karabaş'a. Evet, Karabaş Bey artık yavaş yavaş yer arkadaşlar. Ha tamam, şimdi yavaş yavaş yemeye başladı. Ya tavukları yese bile tamamdır. Pani. Pan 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 pani. Beruz. Evet arkadaşlar, bütün köpeklerimiz tıka basa doldular. Peruz Bey. Peruz Bey. Peruz Bey, sen de duydun mu Peruz Bey? He? Seni manyak seni. Seni manyak seni. Beraz efsane ya Beraz. Pani Efendi bir bitiremiyor yemeğini, bilmiyorum ya. Bakayım. Gerçi az bir şey kalmış dibinde. Oo Dumo Bey. Senden beklenmedik bir performans sergilemişsin Dumo Bey. Şimdi var ya böyle dumanı bırakasım geldi yani, bilmiyorum nedense. Ama şimdi Beraz'la sıkıntı olabilir çünkü köpekler havlıyor. Zindan var. Onu daha güzel bir ortamda yapacağız. Dumanın boyunda tasmayı bıraktığım gibi koşup gidecek. Manzer. Lan manzer, manzer yemiş. Manzer yine kusmuş önündeki yemeği ya. Manzer niye öyle yapıyorsun? Hızlı hızlı mı yiyorsun? Ne yapıyorsun?
Hançer. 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 Hançer de çok fena olacak. Çok fena geliyor. Harçuğa bir tane kemik verdik. Bir saattir yiyemiyor Harçu. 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 Ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. <laughs> Lan lan. Şimdi de şuna bak. Şuna bak, şuna bak. Şuna bak. He. Seni manyak psikopat seni. Var ya bu çok adamcıl olacak ha. Evet, araba geldi. Beyefendi araba gidiyor. Bak Beraz'ın fiziğine bakın arkadaşlar. Şu Beraz'ın fiziğine bakın Beraz'ın. Manyağa bakın manyağa. Evet arkadaşlar, <laughs> misafirlerimiz galiba var, geliyorlar. Gelir çok. Evet, tekrardan bütün izleyicilerime, bütün takipçilerime, bütün destek veren herkese teşekkür ediyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.